Merhaba, Böyle Oldu'ya hoş geldiniz. Ben Ömer Özkök. Çok büyük acıları tarif etmek için kullandığımız bir deyimdir. Evine ateş düştü. Telafisi mümkün olmayan kayıpları anlatabilmenin bir ifadesidir. Mecazi anlamda kullanılan bu ateşin gerçeğini düşünün. Böyle Oldu'nun bu bölümünde eve düşen ateşi, kül olan geçmişleri, uzanan eli ve yeşeren umutları konuşacağız. iki bin yirmi birde Manavgat'taki dev yangını ve sonrasında yaşananları hatırlayacağız. Altı isim eşlik edecekler bizlere. Ayşe Akça, İbrahim Deniz, Murat Çolak, Rıfat Akça, Ayşe Deniz ve Emine Akça. Hem kendi hikayelerini anlatacaklar hem de yaşadıkları kabusu ve sonrasını. Sözü fazla uzatmayalım ve misafirlerimizi tanıyalım.
Benim ismim Ayşe Akça. yetmiş bir yaşındayım. Kızlık yerimde kalemler, evlendiğim yerde kalemler. yirmi yaşında evlendim, yirmi sene durdum. Eşimi kaybettim. İki tane çocuğum vardı. Birisi on beş yaşında, birisi beş yaşındaydı. on yaşındaydı, kaybettim.
Ben Rıfat Akça, Kalemler Köyü'nde doğdum. altmış sekiz yaşındayım. Otobüs şoförüyüm. Şu anda çalışmıyorum, emekliyim.
İsmim Emine Akça. elli dört doğumluyum. İşte altmış sekiz yetmişe dayanıyoruz. Allah izin verirse, ömür verirse.
İbrahim Deniz doğma büyüme yani beş yüz senelik kökümüz burada durmuş yani Orta Asya'dan geliyor. Ben seksen iki seksen üç o aralarda işte. Ben işte evvel çiftçiliğiyle uğraşırdım. Onu tabii hanım felç olunca bıraktım her şeyi. Buna bakıyorum şu an.
İsmim Murat Çolak, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı Antalya Proje Sorumlusu olarak görev yapmaktayım.
Misafirlerimiz Manavgat'ın Kalemler Köyü'nden. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi birde dört farklı noktadan aynı anda başlayan ve on günde söndürülebilen altmış bin hektarlık alanın kül olduğu o korkunç yangının neredeyse haritadan sildiği o köyden.
Yangında altı kişi hayatını kaybetti. iki binin üzerinde ev, iş yeri, depo ve ahır zarar gördü. Acıları tazelemek değil niyetimiz ama bugünü anlayabilmek için o güne dönmemiz gerektiğini düşündük ve sorduk misafirlerimize. O gün neler yaşadınız?
Sanki şimdi yanıyor gibi. O kadar hatıralarımız, o kadar ananın babanın bir hatırası, bir şeyi kalmadı. İnsan nasıl üzülmez? elli senelik birikmişimiz hep kaynadı, yandı gitti. Hiç ben böyle bir afat da görmedim, böyle yangın da görmedim.
Bu yangını biz gördük, kimse görmesin. Ölümden beter bu yangın. Hırsızdan da beter. Hırsız gelir, girer, istediğini alır gider. Yangın asla. Hepsini alıp gidiyor.
Hiçbir şey kalmadı yani. Yani eskiye baka bir, bir mazimiz, bir hatıramız, bir şeyimiz kalmadı. Hepsi yandı. Allah canımız sağ, yapacak bir şey yok. Allah kimseye göstermesin, biz gördük, kimse görmesin.
Ne annemden, ne babamdan, ne kayınpederimden, ne şundan. Benim torunum var. Torunumun bebek fotoğrafları yandı, ciğerlerim ona yanıyorum. Annenin babanın hatıraları, o resimleri ta öyle yandı gitti. Hiçbir şey yok.
Neyimiz varsa gitti. Hepsi. Bir şeyimiz kalmadı evde şu anda.
Yangın günü e, köydeydim ben, burada evimdeydim. E, benim damadın annesinin oraya doğru yürüdüm. Öyle bir gezeledim. Orada otururken bir itfaiye sesi geldi. Bu dedim ben ya itfaiye ya da dedim ambulans geldi. Hani hasta için. Hani ikisinin sesi birbirini şey ediyor ya. Öyle dedim. Ondan sonra eve geldim ben kendi evime. Oradan kalktım gayrı. Evime geldim. Yangın var dediler. Hani o anda bir yangının oradaki bir şey duymadım. Eve gelince yangın var dediler. Köyün üstünde dediler.
O gün ben bot turuna gitmiştim. Yabancı turistlerle bot turundaydım. Eşim evdeydi. Saat on ikiye doğru falan muhtar aradı beni, bizim köy muhtarı. Köyün üstünde yangın var dedi. Yangın çıktı dedi. Ben de tabii yolcu var otobüste. O anda şey yapamadım. Yalnız dedi bana sonra yangın dedi Seki tarafına kaymaya başladı. Acayip rüzgar vardı ama. Poyraz esiyordu yukarıdan. İyi dedik. Aşağı yukarı on beş yirmi dakika sonra tekrar yine aradı beni. Dedi yangın dedi bizim köye döndü dedi. Köy yanacak dedi. Neyse ben dışarıda oğlum var. Turizm acentesi çalıştırır. Onu aradım. O geldi işte. Aldı beni. Ben otobüsü oraya bıraktım. Geldik. Eşim evdeydi.
Hemen o arada eşimi aradım. Eşim işte işteydi.
Bu şekil bu şekil dedim ben köye dedim yangın iniyor. Köyün üstünde dedim yangın varmış. Nasıl musul? O arada da işte onun yolcusu olunca gelmedi, gelemedi yani. Yolcuyu bırakıp da nasıl gelecek? Ben evin önünden bir ileri bir geri gidiyor, geliyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Allah. E bir şeyler alsam içeriden nereye taşıyacaksın, nereye koyacaksın? Ateş geldiği zaman her yeri süpürecek. Kül olup yanacak. Bu şekilde öylelik biraz öyle biraz böyle derken ateş iyice yaklaştı gari, evin arkasına geldi. Tam dayandı. Eyvah dedim. Şimdi şu anda dedim gittik.
Bir dediler ki yukarıda dediler yangın var dediler. Ben tek başına evde yaşıyorum. Oğlum Manavgat'ta çalışıyor. Gelemiyorum. Arada sırada eksiklerimi getiriyor. Sağ olsun komşularla gidiyorum eksiklerimi almaya. Pazar uzak bize. Eşim de yok, araba da yok. Dedim ki ben dedim oraya gidelim dedim. Onlar dedim malcılar bir şeyleri falan varsa yanmış, yanmasın toparlayıverelim. Her zaman oluyordu yangın. Hiç böyle yangın görmedim ben.
Ana bir baktık her yeri bir kara duman bürüdü. Nereye gideceğimizi şaşırdık. Ateş geliyor, esen çok. Bir poyraz esiyor, bildiğin gibi değil. Hu dedi mi de bu tarafa geliyor.
Yangın geldi. Orada biz şey yaparken, uğraşırken her yer duman oldu. Önümüzü göremeyiverdik. Böyle bir bina vardı. Evin etrafı selbesiydi. Oranın içine girdik. Oradan malcının hanımı Melike Hanım yalvarıyor. Ne olursunuz bir araba gönderin buradan götürün. Bir yaşlı teyze var. Bir de çocuk var. Çok fenalar. Onlar ölürlerse bizim için geldiler. Ben ölür, azrap duyarım. Ölürün ölünceye kadar unutamam ben onları diyor. Sonra bir araba geldi gayrı, her yerinden su fışkırıyor. dokuz on kişiyi üst üstüne bindirdi bizi. Pikap geldi, doldurdu bizi. Ondan sonra gayrı aldılar bizi, devlete götürdüler. Devlet bir serum taktı. Dumandan serumu taktılar, uyumuşsun artık. Oraya gittik, vardık, hemen bizi yoğun bakıma aldılar. Bir hafta orada kaldım. Sağ olsunlar baktılar.
Eve dayandı gayrı arkamıza geldi. Eyvah dedim, şimdi şu anda gittik dedim. Ben dedim canımı bari kurtarayım dedim. Hiç başka bir şey, ya bir kıyafet ya bir şey almak hiç aklıma gelmedi. Kimliğimi bile almamışım. Sade bir telefon var yanımda, başka bir şey yok. Arayan arayana, arayan arayana. Şarj da bitecek diye korkuyorum, ulaşamayacağım sağa sola. O şekilde evden çıktım. Canımı bari kurtarayım dedim. Şimdi şu anda gittik dedim. Kurtulmaya imkan yok.
Şuraya geldik. Benim oğlan arıyor. Anne neredesin? Oğlum bende bir şey yok, yanmadım. Ben evin içindeyim diyorum ama yine de inanmıyor. Anne ne olur neredesin? Yerini belli et, ben alacağım diyor. Gelme oğlum yanarsın diyorum ben de. Kömürcülere doğru indik. Yusuflar Mahallesi deriz. Pazar yerinin oraya vardık. Salmıyorlar gayrı. Ne yukarıya salıyorlar ne aşağıya salıyorlar. Oğlan oraya gelmiş bekliyor. Anne neredesin dedi. Ben geldim dedi. Mezarlıktayız oğlum dedim. Hemen geldi beni aldı. Araba tutmuş ağlıyor kendisi, gözleri de şişmiş.
Hemen merdiven aşağı iki basamak indim. Benim kaynın çocukları geldi. Yenge bin bin dediler. Traktöre alıverdi beni çocuk. Ama ateş iki tarafı çevirdi. Evin etrafına yanaştı yani. Çocuğuyla biz gidiyoruz. Ama bir geldik, ateşin içinden çıkamadık. Oğlum oraya gitme dedim. Oraya gitme oğlum, yandık dedim. Çocuk oradan geri döndü. Tekrar aşağı, yoldan aşağı, o arada pek ateş yok gayrı o anda. Oradan ilerledik. Yürü Allah, yürü Allah. Gittik. İşte eşim ile oğlum o anda gelmişler. Beni aramışlar, bu evin içinde değil. Evin içinde olmayınca çocuk vurdu ona yumruğu. Şu bile ayağını ağrıtmış. Annem içeride yanıyor diye. Sonra ben kapıyı da açamayınca, ben orada bulamayınca çocuklar bir aradı. Anne neredesin? Oğlum ben filan yerdeyim dedim. Ben canımı kurtardım, bende bir şey yok, hiç korkma dedim. Çocuk oraya geldi, bana bir sarıldı. Anneciğim ben seni yandı biliyordum dedi. Hem ağladı hem boynuma bir sarıldı. O anda eşimle bir geldiler. Beni kurtaracağız diye jandarmalar yoldan salmamış. Bu aşağı mahalleden. Geçit yok diye. Çocuk bir sürdüğünde jandarma canını zor kurtarmış önünde. Benim annem yanıyor, ben annemi kurtaracağım diye şey yapmış. Öyle yokuşa ağdıklarında şu kabirliğin orada bir rampa var. Oraya geldiklerinde işte alev ateş çevirmiş bunları. Oğlum gitme dedim diyor babası. Yandık oğlum gitme demiş. Bir basıyor çocuk. O rampayı nasıl çıkmışlar bilmem, ateşten kurtulmuşlar. O arada biraz sakin yer vardı. Oradan kurtulmuşlar işte, eve gelip beni öyle evde bulamayınca işte beni aradı, ben filan yerdeyim deyince oraya geldiler. İşte bu kadar böyle kurtardım ben canımı.
Hepsi bu kadar. Köyden çıkışımız da bu. Evimizin yanışı da bu. elli bir, elli bir yıllık falan işte şeyimiz var, evliliğimiz var. Neyimiz varsa gitti. Bir şeyimiz kalmadı evde şu anda.
Üstümüzde sabah ne varsa onunla çıktık.
Biz gördük, kimse görmesin. O anda eşim evde olsaydı belki o benden bir akıl olurdu yahut bir şey olurdu. Bir kıyafet alalım, bir şeyler alalım diye belki bir söylerdi. Memleket yandı. on bir gün yangın yandı burada. on bir gün. on bir saat değil bu, on bir gün. O Ağustos'un, Temmuz'un tam uzun günlerinde. Vallahi köyün kimisi bir yerde, kimisi bir yerde darmaduman oldular. Ev yer kalmayınca kimisi sağa gitti, kimisi sola gitti, kimisi kiraya gitti, kimisi kornetlerde oturdu. İşte öyle öyle. Şimdi kimse kimse daha görüşmediğimiz insanlarımız var bu yangından sonra.
Ölümle yaşam arasında ince çizgide nefesleri kesen o anlarda kameralara yansımayan bambaşka bir hikaye çıktı karşımıza. Bir aşk hikayesi. Hikayemizin kahramanları Ayşe ve İbrahim Deniz çifti. otuz beş yıl önce evlenen çiftimiz çok istemelerine rağmen çocuk sahibi olamadı. seksen yaşındaki İbrahim amca hayatını birkaç sene önce felç olan yetmiş yaşındaki eşi Ayşe teyzeye adadı. İlerleyen yaşına rağmen onun bakımını bir hakkın yerine getirmeye çabaladı. O sabah beş otuzda komşularının kaçın feryadıyla uyandığında hemen eşinin yanına koştu. Yürüyemeyen eşini sürükleyerek kapının eşiğine kadar getirmeyi başardı ama artık takati kalmamıştı. Eşi Ayşe teyze bırak beni canını kurtar dese de dinlemedi. Büyük usta Neşet Ertaş'ın bizim oralarda seni seviyorum denmez kurban olurum denir sözünün vücut bulmuş haliydi İbrahim amca. Öleceksek birlikte öleceğiz dedi. Bu muhteşem hikayeyi kahramanlarından dinleyelim.
Alev böyle vurduğunda, çöktüğünde yere düşüverdi. Ben üstüne sürükledim, beri çıkarayım diye üstüne bir kapandım, ikimiz ölelim dedim.
Bu olmasa zaten öldü müydü?
Yani sevgi böyledir. Çok severiz birbirimizi ya, çok, çok. Yangın evdeydim ben. Bizim yeğen var kız çocuğu. Emmi emmi kardeşimin kızı. Emmi şey yangın geliverdi dedi. Çocuk geri döndü. Geri döndü saniye ya. Saniye içinde her yeri aldı. Her yeri saniyede. Dakikada değil. O yangın var demeyle saniye oldu. Ben buna dönemedim. Öbürlere kaçmış evveli. Hiç kimse kalmadı. İkimiz kalmışız. Alev böyle vurduğunda, çöktüğünde yere düşüverdi. Sürükledim. Beri çıkarayım diye çıkaramadım. Bu dedi ki git sen kendini kurtar.
Ben ölürsem ben öleyim dedi. O zaman üstüne bir kapandım, ikimiz ölelim dedim. Benim hayat arkadaşım ya. kırk senelik. otuz dokuz kırk senelik. Onu bırak da sen nereye gideceksin? Sen de öleceksin.
Bırakmadı, bırakmadı benim üstüme kapandı. Onun öldüğü yerde ben de öleyim, onun kaldığı yerde ben de kalayım dedi. Bu olmasa zaten öldü müdü?
Ben bunu öyle derken üstüne kapandığımda bir çocuk geldi, yabancıymış. Onu da gönderen Allah. Hiç gelmediği bir yermiş bura. Amca seni götüren dedim. Amcam beni bırak dedim. Yengem felç engelli, onu götür dedim. Geldi gayrı bunu kucaklayıverdi, götürdü. Doğru devlet hastanesine acele etmiş gayrı, Allah razı olsun.
Malam burada kadınca gez oturduk, şöyle dedik, böyle böyle. Benim de vardı burada. Yangını ben bu anda burada göremedim. Bir anda o çocuk almış kaçmış ama bacağım ağrıdığını duydum. Bir daha baktım, gözümü bir saat sonra açtım, baktım Manavgat'ta.
Sonra Cumhurbaşkanım danışmanlarını gönderdi. Cumhurbaşkanım selamını gönderdi benim için. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Üç sene oldu felç olalı bu. Üç senesinde ben kendim bakıyorum. Biz birbirimizden vazgeçmeyiz de bırakmayız da. Severek evlendik. Allah'a şükür. Bak ben buna bakıyorum. Hiç acizlanmam.
Bakar bakar sağ olsun.
Sevgi böyledir. Bırakmayız, birbirimizi bırakmayız. Öylesiye birbirimize bakacağız.
Manavgat tarihinin en büyük yangınının bilançosu ağır oldu. Canını kurtaranlar kül olan geçmişlerine, yitirdiklerini ağlıyordu. İşte tam bu sırada, tam da en çok ihtiyaç duyulan anda devlet, endişe etmeyin ben buradayım diyordu. Şimdi o gün kaydedilen bir röportajdan bir cümleyi beraberce seyredelim.
Köyünüzün tekrardan inşa edileceğini, imar edileceğini düşünüyor musunuz?
Allah şimdiye kadar söz verdi, her şeyi yaptı. Buraya da yapar herhalde. Şimdiye kadar her şeyi yapıldı. Herhalde burada yaparlar.
Evet, Anadolu irfanı, millet feraseti tam olarak buydu. Yangınzede vatandaşımız bugüne kadar söz verdiği her şeyi yaptı. Burayı da yapar herhalde dediği kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Yapacağız dedi ve yaptı.
Afetin hemen ertesi gün devletimiz sağ olsun hemen buradaydı. Hep birlikte yaralarımızı sarmaya başladık.
Bütün buradaki konutları bitireceğiz.
Bir yıl içerisinde hedef kırsal mahallelerdeki ve tüm afet bölgesindeki evler yöresel mimariye uygun şekilde ahırıyla, deposuyla, tüm müştemilatıyla tamamlanacak.
Ne isteriz devletten biz? Evimiz yandı değil mi? Oturacak bir yer hemen.
Bir sene içinde evimize girdik. Sözlerini tuttular tabii. Bir ev bir senede yapılması kolay mı? Evin yapısı olarak evler çok güzel.
Cumhurbaşkanım bize söz verdi. Bir yıl içinde sizin evinizi teslim yapacağım dedi. Sözü yerine geldi. Evimize girdik.
İçinde kaldım, mağdur kaldım.
Merak etmeyin, hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz.
Cumhurbaşkanım benim omzuma elimi koydu. Benim traktörüm gitti. Ekmek teknem gitti. Üç gün sonra ben Sayın Cumhurbaşkanı kendisi aradı. Orada senin traktörünü yollayacağım dedi. Söz dedi. Bir hafta mı on gün sonra mı traktör de bize geldi teslim oldu.
Söz verdik Manavgatlı kardeşlerimize ve sözlerimizi yerine getirdik. Bundan mutluyuz.
Manavgat yangınında evleri kül olan vatandaşlara yeni evleri teslim edildi. Hem de inşaat rekor bir sürede tamamlandı. Peki tam olarak ne yapıldı? Uzmanına sorduk.
Her gün, her an, devletimiz her an afetzede vatandaşlarımızın yanındaydı. Tüm imkanlarıyla beraber, bütün bakanlıklarıyla beraber afetzedelerin yanındaydı. Bakanlığımız olarak biz, e, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz hızlıca hasar tespit çalışmalarını gerçekleştirdi. İller Bankamız altyapı tespitlerini gerçekleştirerek e, desteklerine başladı. Altyapı desteklerine başladı. Altyapı ve Kentsel Yenileme Genel Müdürlüğü ve biz TOKİ olarak da saha çalışmalarını yürüttük. Afetzede vatandaşlar biz dahil tüm devlet personellerini kendi kardeşleri, çocukları olarak görmeye başladılar. Devamlı beraberdik. Bütün acıları, yapım sürecindeki mutlulukları hep beraber yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın verdiği bir ifade vardı. Bir sene içerisinde evleriniz kendi yerlerinde ve daha iyisi, daha güvenlisi olacak şekilde yapılacak denildi. Bunu hızlıca yapıp bitirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Konutlarımız tamamen hem depreme hem de yangına dayanıklı olarak yapılmıştır. Dış cephelerinde mantolama olarak taş yünü kullanılmıştır. Alüminyum doğrama kullandık. Kapılarımız kompozit kaplamadır, çelik kapılarımız. Kesinlikle yangına ve depreme dayanıklıdır.
Büyük afetler insanın kendisini en çaresiz hissettiği anlardır. Büyük devletler işte böylesi büyük afetlerde vatandaşlarının yanında olmalarıyla bilinir. Büyük devletimiz Manavgat yangınından sonra oradaki vatandaşları hiç yalnız bırakmadı. İsterseniz bunu biz söylemeyelim, birebir yaşayanlardan dinleyelim.
Anamdan yeni doğmuş gibi bu eve geldim. Anamdan yeni doğmuş gibi oldum.
Devletimiz gerçekten yanımızdaydı. Her konuda bize yardımcı oldular. Tamam biz mağdur olduk ama devletimizin sayesinde bir şekilde iyi olmaya çalıştık yani. Şu anda da iyi durumdayız.
Ya ben bu ev benim, benim olacağını hiç mümkün değil. Kendi kendime vallahi bu ev benim olacak mı diye kuşkulanmazdım bile. Benim oldu yani. Rahatım, çok rahatım yani. Allah razı olsun devletime. Devlet bakmam bana ya, bu devlet yaptı bu evi ya. Devlet yaptı, ömrüm benim da, şu kızım benim. Devlet olmasa ben bunu yapamam da başkası olsa hiç yapamaz.
Şimdi şu anda kendi evim bir değil binler razı olsun, mutluyum yani.
Evi de beğendim, yapanı da yaptıranı da. İş yaptıranı. Ev kendi dikelmedi ki, yaptırdılar. Sağ olsun, sağ olsun.
Şu anda çok huzurluyuz. Yeni evimize kavuştuğumuz için Allah devletimize daha vermesin.
Allah çok dedim güzel, Allah razı olsunlar, sağ olsunlar, başımızdan eksik olmasınlar. Hayırlı uğurlu olsun dedim, mutlu olarak geçinelim. Bize bir uğurlu gelsin, hastalık mustalık vermesin. Dua ederek girdim, Kur'an'ımı astım evime.
Bu evi devlet bana yirmi bir günde yaptırdı. yirmi bir günde içine aldı.
Site halinde olduğu için daha güvenli, aydınlık daha güzel akşam gece. Onun için güvenliyiz yani, şu anda bir sıkıntımız yok. Eşim de mutlu, ben de mutlu, çok mutluyuz.
Evimde hissettim. Yuvam bura diye burayı hissettim. Bura bize yuva olacak, bura nasip buraymış diye. Yani şey yaptık. Huzurlu olduk.
Sıcak suyu da var. Her, her son model yani bir evim var benim. Son model. Başka bir şey diyeceklerim. Hepsi. Banyosu. Tuvalet iki tane. Oturma tuvalet ayrı. Öbür tuvalet ayrı. Banyo yeri ayrı. Çok güzel yani. Çok.
Hükümetimize, bakanımıza, Allah çoluğun çocuğunun başına Allah versin de hiçbir kötülük görmeden ahiretine varsın, dünyasını görsün. Görmediğimi gördüm, acılığımı gördüm. Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Selam söylerim ben burada. Selam söyleyin Emine Hanım'la Erdoğan abime.
Antalya Manavgat'ta iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında çıkan bölge tarihinin en büyük yangınını ve sonrasında yaşananları konuştuk. Altı isim eşlik etti bizlere samimi anlatımları için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve böyle olduğunun sonuna geldik. Bir başka yaşanmışlıkta buluşmak üzere. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.